Kendisini antikapitalist, devrimci Müslüman olarak tanımlayan ilahiyatçı yazar İhsan Eliaçık'la birlikteyiz bugün Sözcü Web TV'de. Başbakan onu sözde dindar olarak tanımlandırmıştı. Ve Gezi Parkı'nda bulunan namaz kılan diğer cemaati de. Ancak kendisi Gezi Parkı eylemlerine destek verdiği desteklerle özellikle çok tanınmış ve tweetleriyle de çok dikkat çeken bir isim. Kendisiyle bugün Gezi Parkı'nın akabinde yaşananları konuşacağız ve bu olayların ardından neler yaşanacağını masaya yatıracağız.
Son zamanlarda Müslümanlar da iyice kapitalizme kaymış vaziyetteler. Şimdi yaşadığımız dönemi zaten biz abdestli kapitalizm dönemi olarak adlandırıyoruz. 2002 AK Parti iktidarından bu yana geçen dönemi kapitalizme abdest aldırılan, Firavun'un sarayını yeşil boyalarla, desenlerle boyanan dönem olarak adlandırıyoruz. Bu artık tarihe böyle geçecek. Bu elden gittiği zaman oraya artık parası olanlar büyük AVM'lerde, rezidanslarda kalmak için, oralarda alışveriş etmek için gelebilecekler. Bir rant merkezine dönüşecek. Bunun olmaması gerekiyor. Yeşilliğin, ağacın orada sürmesi gerekiyor. Şehirlerin buna ihtiyacı var. Ben Türkiye'deki AK Parti iktidarının siyasi icraatlarını eleştiriyorum. Dindarlardan beklenen bu değildi diyorum. Bir muhafazakar harami rant düzeni şu anda kuruluyor. 27 kanaldan, o da ulusal, yereller dahil değil, bir konuşma, Muktedir'in konuşması canlı yayında veriliyor. Muktedir'in konuşması 7 gazetede aynı cümleyle manşet yapılıyor. Bunlar aslında Suriye'de olan şeyler. Bir diktatörlük görüntüsüdür bunlar. Diktatör olmak için illa katliam yapmak gerekmiyor. Otoriter ve totaliter kişilikler diktatör eğilimindedirler. Yani dediğim dedik ve her şeye karışıcı olan bir tarzdır. Otoriter dediğim dedik demektir. Totaliter de her şeye karışan demektir. Halbuki dediğim dedik olmaması gerekiyor ve her şeye karışan bir uslup ve eda olmaması gerekiyor. Gezi'deki isyan dalgası dini çevreleri, dindar kıyıları vurmaya başlamıştı. Bizim de orada olduğumuzu görünce birçok AK Partili pankartlarına işte büyük usta bırak burası park kalsın diye yazıp oraya gelecekti. Yani bu konuda seninle aynı düşünmüyoruz deme eğiliminde idi. Hala da öyledirler ama söylemiyorlar. Kendilerini ifade edemiyorlar. Bu çok normal görüyorum. Böyle şeylerin olması gerektiğini düşünüyorum.
Yani bu sizin birebir yaşadığınız şeylerden çıkardığınız sonuç değil mi?
Çünkü tabii gel, siz neredesiniz? Biz oraya geleceğiz dediler yani. Nereden geliyorsunuz dedi. Mahalleden geliyoruz dedi.
AKP'ye oy vermiş, AKP seçmeninden bahsediyoruz.
Evet.
Yani Başbakanın %50 dediği kitle.
Seçmeninden bahsediyor. Seçmenin içerisinde ilk günlerde bizim orada olduğumuzu öğrenince biz geleceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Ve oranın park olarak kalmasını istiyoruz. Yeşillik istiyoruz.
Destek vereceğiz.
Lütfen oraya kapitalistlere peşkeş çekmesin. AVM, rezidans dikmesin.
Hı hı.
Ama bunlar AK Partili. Yani bunlar AK Parti'den vazgeçiremezsin. Gezi olaylarından sonra da işte gelecek seçimde gidecekler, AK Parti'ye oy verecekler yani.
Evet.
Bu hususta liderleri gibi düşünmüyorlar. Bu hususta liderlerine tersleşiyorlar. Bu çok büyük bir orandır. Özellikle bu Gezi Parkı konusunda.
Hı hı.
Yani Gezi Parkı'nda Erdoğan gibi düşünmeyen geniş bir AK Parti tabanı vardır. Şimdi Erdoğan bunu durdurması gerekiyordu. Çünkü buradan bir çözülme olduğu zaman demek ki Erdoğan'ın tabanı da kendisine tersleşiyor. Diğer politikalar da aşağı yukarı buna benziyor. Yani ağaçları katlet, yeşili yık, dik AVM'yi, dik rezidansı, zenginlere, kapitalistlere peşkeş çek. Bu şimdi politika mı yani? Buna birazcık vicdan sahibi olan AK Parti tabanındaki insanlar isyan ediyor. İçin için kabul etmiyor böyle bir gidişat da yanlış buluyor. Şimdi buradan bir çözülme olacaktı. Bunu durdurmak gerekiyordu. Bunu nasıl durdurabilirsiniz? AK Parti tabanının en hassas olduğu noktalara değinerek. Bu da nedir? Dış mihraklar, faiz lobisi, din düşmanları, camide içki içtiler, başörtüyle saldırdılar. Bunlar söylenmiş büyük yalanlardır. Ve bu yalanları söyleme dışında bu harekete dindar çevrelerin ilgisini, alakasını kesmenizin başka yolu yoktur. Ve bunu bile bile Erdoğan yaptı. Yani bunların yalan olduğunu bence biliyordu. İktidara geliş biçiminde halkın rızasıyla olması gerekir. Darbeyle olmaması gerekir. Bütün darbeler ahlaksızdır. Bütün darbeler kötüdür. Bütün darbeler halk düşmanıdır. Bütün darbeler küstahtır. Bütün darbelerin kökeninde silaha güvenme yatar. Ve seni hiçe sayar. Benim de silah var, sen de kim oluyorsun? Korun masanın üstüne ve yönetimi ele alın. Bu küstahça bir şeydir. Halkı hiçe sayan bir şeydir. Ben hem 12 Eylül'de hem de 28 Şubat'ta darbelerin ne olduğunu bilirim. Hem klasik darbenin tanklı toplu hem de postmodern darbenin hayatın içerisinde cezalandırarak, aç bırakarak yapılan darbe çeşitlerinin hepsini gördüm ben. Dolayısıyla bizim darbe yanlısı olmamız, darbeye zemin hazırlamamız mümkün değil. Ben Gezi'de en küçük bir darbe kokusu alsam anında orayı terk ederim ve darbe karşıtı gösteriye işi dönüştürür. Yani birlikte diktaya karşı çıktık. Bundan sonra bir darbe heveslisi varsa kardeşim darbeye de karşı çıkarız. Bu kadar basit. Kendilerinin eskidiğini, yaşlandığını hissetmeleri ve tabiri caizse sırtında torbayla faş olmaları, yakalanmaları. Bu onları paniğe sevk etti ve şöyle düşündüler.
Bir zamanlar bu gençliğin umudu bizdik. Bir zamanlar yeniyi ve tazeyi temsil ediyorduk. 2002 yıllarda yenilikçiliğin ve değişimciliğin öncüsüydük. Halk bize onun için oy verdi. Ama bir de gördük ki kendimiz ağır ve hantal bir muhafazakar statükoya dönüşmüşüz. Etrafımız sırtındaki torbalarla karanlıkta kapıdan kaçmak isteyen bir sürü hırsızla dolu. Onlar iktidar katına çıktılar. Katlar, yatlar, arabalar sahibi oldular ve onlar artık bizim eski arkadaşlarımız değil.
Var mı AKP'nin içinde bürokratlardan?
Onlar artık bir daha geri dönmeyecekler. Maaşa bağlanan herkes onun safına geçiyor. İki şey yapıyor. Ya maaşa bağlıyor muhaliflerini ya da Silivri'ye sürüyor. Şu anda yaptığı şey bu. Şimdi bizi maaşa bağlamadığına göre, bağlayamadığına göre ki bana cesaret edemezler öyle bir şey yapmaya. O zaman ne yapacak? Silivri'ye gönderip aha Ergenekoncu, aha bu da onlardan falan filan yapmaya kalkacak.
Ben de şimdi onu soracaktım size. Bu kadar sert eleştiriyorsunuz AKP hükümetini. Korkmuyor musunuz diye insanın aklına soru geliyor. Yani korkmuyor musunuz?
Evet, korkmuyorum. Kendimi ilk defa bu dönemde bu kadar haklı ve cesur hissediyorum.
Hı hı.
Ne 28 Şubat'ta ne de 12 Eylül'de bu kadar kendimi cesur ve haklı hissetmemiştim. Ama şimdi hiçbir şekilde korkmuyorum. Zerre zerre korkum yok yani. Zerre yok.
Peki herhangi bir uyarı alıyor musunuz çevrenizden ya da AKP içinden de olabilir, İslami çevreden yazdıklarınızla ilgili?
Tabii oluyor. Tabii oluyor. Şimdi benim kaybedeceğim bir şey yok. Olmadığı için korkacağım bir şey de dolayısıyla yok.
Hı hı.
Yani neden korkacağım? Kaybedeceğim hiçbir şey yok. Yani dünyada dikili tek bir ağacım yok.
Başbakan'a
Bana ne yapabilirler ki? Hiçbir şey yapamaz. En fazla içeri atar.
Taksim'de ilk cuma namazını kıldırdınız siz.
Evet.
Ama başbakan buna sözde dindarlar dedi açıkçası. Peki özde dindar nasıl oluyor? Ben onu da size sormak istiyorum. Yani siz sözde dindar diye hitap etti başbakan.
Evet, güya dindarlar dedi.
Hı hı, hı hı.
Güya namaz kılıyorlar dedi. İşte güya kelimesi sözde anlamına geliyor Türkçe'de. Yani bir şey numaradan yapmak, gerçekte yapmamak.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu söz dahi mesela haddini aşan bir sözdür.
Hı hı.
Şimdi biz orada Tayyip Erdoğan'a doğru değil, kıbleye doğru dönerek namaz kıldık.
Evet.
Dolayısıyla bizim kıldığımız namazın sözde mi özde mi olduğunu kabul edilip edilmeyeceğine karar verecek olan Allah'tır. Çünkü namazı biz onun için kıldık. Şimdi siz sözde, özde dindar namaz falan demeye başlarsanız kendinizi Allah yerine koymuş oluyorsunuz.
Hı hı.
Sen nereden biliyorsun oradaki namazın kabul olup olmadığını? Sen nereden biliyorsun oradaki namazın özde mi sözde mi olduğunu? Buna karar verecek olan siz misiniz de böyle konuşabiliyorsunuz?
Önümüzde yerel seçimler var.
Yani ister istemez insanın aklında soru işaretleri oluyor. Hani nasıl sonuçlanacak? AKP'nin oylarında ciddi bir düşme olduğu anketlerde görülüyor. Sizin bir öngörünüz var mı seçimlerle ilgili?
Şimdi öngörü şöyle olabilir. Bence 2002 yılı öncesi koşullarını Türkiye yaşıyor.
Hı hı.
Halkın büyük çoğunluğu mevcut partilerin tamamından ümidini kesmiş vaziyettedir. Şimdi mevcut partiler yine yeniden birbirini tekrar eden partiler. En yenisi bu AK Parti görünüyordu 10 sene önce. Bu diğerlerinin yaptığını yapmayacak deniyordu. Bu geldi, bu da aynısını yapmaya başladı. Kurdukları muhafazakar bir harami saltanat düzeni yani başka bir şey değil. Aynısı. Yeme aynı, içme aynı, götürme aynı, menfaatçilik aynı, kariyerizm, konforizm aynı. Biz bunları daha önce başkalarından görüyorduk.
Hı hı.
Şimdi bunlardan görüyoruz.
Eleştiriyordunuz.
Bunların olmadığı bir şey gerekiyor. Türkiye'ye şu anda çekediyle gelip çekediyle gidecek.